Arkadaşlar bugün çok üzücü bir video. Evet, çok üzücü bir video. Ya tamam, ağlamayın kesin. Bu arada kamerancım ama bugün e, ben vlog çekmek için böyle bir kamera aldım. Merhaba. Kendisi çok güzel birisidir. Çok tatlı birisi. Kendisi benim kamerancım hem e, asistanım, öyle birisi. Yani çocuklara da bakıyor. Asistanım da oluyor. Hmm, sonra kamerancım da oluyor. Editlemecim de oluyor. Her şey onda. Evet. Peki sen niye seviniyorsun? Kore'den gidiyoruz. Bu arada yarı Koreli yarı Türk. Çünkü sizin de evinizi görmek göreceğiz. Sizin evini or sizin evinizi tanışacağım. Bu arada bizim evde artık yaşayacak. Evet. Ama tabii isterse kendisini evde tutarız bizim eve yakın. Aslında bana kendiniz ev tutsanız tamam, öyle ayarlarız. Ama geliş gelişli kolay bir ev tutmaya çalışacağız. Hadi adını söyleyelim. Merhaba, ben Lili bu arada. Söylemek isterim. Evet, aramıza hoş geldin Lili. Bu arada benim bavulumu tutuyor. O zaman bavulumuzu koyalım kızlar. Ya gitmesek olmaz mı ya? Of, çok güzeldi. Evet ya. Ama artık gitmemiz gerek. Teyze. Efendim bir tanem. Teyzesini görüşse. Ay durun, beni de alın şu araya. Şimdi biz gidecek miyiz canım teyzelerim? Evet, maalesef gideceğiz. Annen götürüyor bizi. Ya anne, niye gidiyoruz biz ya? Ee, kızım ee, Cleo teyzenle Cleo teyzenle buluşacağız ee, Cuma günü. Gerçek mi? Evet. Sonra bir gün benle beraber ev turu çekeceğiz. Gerçekten mi? Benle de videolar çekeceğiz. Benle de. Benle de. O zaman gidelim hadi. <laughs> Hadi gidelim kızım. Bugün biraz komik, biraz eğlenceli bir video çekeceğiz arkadaşlar. Eren kim ki? Kanka, arkadaşlar dur. Benim midem bulandı. Kanka ne oldu? Gerçekten midem bulandı. Nedense bilmiyorum. Kanka iyi misin? İyi misin anne? Ay bir benim midem bulandı. İyi misin kız?
Bilmiyorum. Ee, efendim iyi misiniz? Bilmiyorum, ben iki dakikaya geliyorum.
A few moments later.
He, geldim arkadaşlar. Ee, şey en son biz bir içecek içmiştik. Benim midem bulanmış ondan. He, ondan mı? Dedim sana sabah sabah öyle çikolatalı şeyler içme. <laughs> O zaman e, bavulları koyalım. Anne benim oyuncağımı da koyalım mı ya da koymayalım? Sen bilirsin kızım. Tamam, koymayacağım. O zaman bavulları koyalım. O zaman arkadaşlar uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik. Birkaç saat geçti bu arada. Şimdi Lola uyudu bu arada. E, yayın Bobby'nin ay Bobby ilk kez görüyorsunuz. Lola'nın elindeki oyuncağı Bobby. Evet, bize tanıştırdı. Elinden hiç bırakmıyor. Herkesin bir oyuncağı olur ya arkadaşlar. Onunki de o. Adını Bobby koydu. Ya çok tatlı. Evet. Ay. Ay biz bugün ikiz olduk bakın arkadaşlar. Ay evet mi, çok güzel olmadı mı? Ay evet evet. Ay. Ay. Ee, Lili ee, şu an çocukla ilgileniyor. Onu uyuttu arkadaşlar. <laughs> Ay ne kadar da rahatım. Çocuklar bende değil, artık gezeriz. Ay evet. Ay. O zaman arkadaşlar biz e, Türkiye'ye geldiğimizde kamerayı açacağım. Arkadaşlar biz bugün okula geç kalacağız. Biz yemeğe geç kalacağız. Arkadaşlar e, <laughs> ben kamerayı açayım dedim çünkü canımız çok sıkıldı. Bir iki üç yarım saate iniş yapacağız arkadaşlar. Ay evet. Bu arada şey Ellie'yi tanıyorsunuz yani öbür videoda gördünüz herhalde. He. Onun kanalına da abone olun. He, ona da abone olun. Değil mi? Evet, bana da abone olun. Ellie'ye de abone olun. He. He. Hadi o zaman çok heyecanlıyız. Sadece Lili uyumadı bu arada. Herkes uyudu. Onun dışında Lili de uyumak üzere. O zaman orada görüşürüz.
A few moments later.
Arkadaşlar başımıza gelen şeye bakar mısınız? Ya delireceğim. Ya babamız gittiyse, Kore'de kaldıysa ne yapacağım ben? Zaniye dur sen de bir. Ama içinde özel eşyalarım var. Kanka dur bir iki dakika konuşacağız. Sakin sakin konuşacağız. <laughs> Bavulum gitti. <laughs> Ben ne yapacağım onsuz? Yuji sen de ağlama. Efendim acaba iki dakika dur Lili. Şu an çok stresliyim. Üf, ne yapabiliriz ya, numarası da yok ki bizim orada.
Bilmiyorum. Ben size dedim yanımıza alalım diye. Özel eşyalarımızı koyduk o kadar içine. Ay durun ya, başımın etini yediniz. Bir iki dakika durun lütfen. Arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, çok seviyorum. Evet biliyoruz, ben de sen, ben, biz de seni çok seviyoruz balım. Bakın ben de sizi çok seviyorum aşklarım ama şu an çok dertli bir durum. Bavullarımız şu an benim üstümde değil mi? Ee, evet ve bunu sen halletmeni istiyoruz. Evet. Ben e, doğrusu dedim size yanımıza alalım. Ya bavulum. Zania sen de ağla. Ay Zania diyorum, kendi adımı söylüyorum. Yujin sen de bir ağlama dur. Evet Yujin. Evet Yujin. Evet. Hı. Ben kenarda çocuğu uyut, uyu, uyanmasın. Tamam. Kızlar düşünmeliyiz. Evet. Bu işe beraber çıktık. Beraber halledeceğiz. <laughs> Bavulum. Yujin. Bizim de bavulumuz gitti. Dur. Evet Yujin. Evet. Evet. İlk önce bir nefes alalım, değil mi? Herkes şu an çok tedirgin. Ben de çok tedirginim, doğruyu söyleyeyim. Bavullarımızı nereden alabileceğimizi hiç düşünemiyorum. Yani hiç aklıma gelecek bir numara yok. E peki ne yapacağız o zaman? Gerçekten ben de bilmiyorum. Bavullarımızı almak için bence şu ee, şu kadını konuşalım. Evet kanka haklısın aslında bacım. Evet bacım. Kanka sana destekliyorum. O zaman hep beraber çalalım. Ben de seni destekliyorum kanka. Ya bavulum. Yujin. Yujin. Lütfen ağlamayı keser misin? Böyle bir... Şimdi biz sinirden çatlayacağız. Çünkü ikide bir bavulum diye ağlıyorsun. Bizim de bavullarımız gitti. Ne yapacağımızı bilmiyoruz gerçekten de. Zaten sinirli bavulumu bıraktığım için ve gittiği için patlatmayın bana bir tane birinize. Bacım, efendim. Senin dediğin gibi şuradaki kadına soralım. Bence de, hadi gelin. Bavulum. Yujin. Ya bavulum. Yujin. Ağlamayı keser misin? Öf tamam. Ben de size katılıyorum. O zaman hadi gelin. Soralım. Peki kim soracak? Evet. Tamam ben sorarım. Hadi gelin.
Ay, halledebildiniz mi hanım bey? Efendim, ee, Eli Hanım halledebildiniz mi? Ee, şu an e, ayarlayabiliyoruz. Tamam, ben buradayım. Tamam. Gelin şurada kadınla konuşalım. Tamam. Tamam. Geldim. Ay beni unutmayın ya. Seni unutur muyuz canım bacım? O zaman sakinleşelim bir arkadaşlar. Tamam, sakinleşelim. Sakiniz biz. Merhabalar, bir konu hakkında konuşabilir miyim? Efendim hanımefendi. Kızlar, ben bunun sakızını alırım. Ee, lütfen. <laughs> Tövbe bismillah. Biz bavullarımız gelmedi ve bunun için sizlere yine konuşuyoruz. Ben size demedim, bavullarımız yok, ne yapabilirim ben buna? Hanımefendi ben Aman tanrım, böyle bir insan görmedim hayatımda. Ben de birazdan sana görmediğim bir insan yaratacağım. Hı, yardım. Güvenlik görevlisini çağırıyorum, gitmezseniz. Ben buradan hiçbir yere gitmiyorum. Yürü be kızım. Biz buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Evet. Aman tanrım. Görevli beyler gelir misiniz? Gelmenize gerek yok. Halledeceğiz bizi burada. Hadi bizim bavullarımız nerede? Hanımefendi gerçekten bilmiyor. Oh, şu sakızı çıkardın ya lütfen. Yani ben benden iyisi yok şu an. Bavullarımız nerede? Ve gelmedi. Hemen bakıyorum. Ee, uçağınızın bavul kısmı rötur yapmış. Rötar söyleyemiyoruz da. <coughs> Bavullar yani şimdi Kore'de mi kaldı? Evet. Hemen yarım saate gelir. Tamam, bekliyoruz. Sonunda bavullarımız geldi. Ay hanımım ee, çok güzel bir şey. Ay evet ya. Evet, sonunda getirtebildik. O zaman kanalıma abone olun. Like atın o güzel insan. Kanalıma abone ol. Like at. Yoksa terlikle gelirim ha. Adamın tasını arttırmayın ha. Abone olun. Like atın. on like sonra gelecek. on like yapın bugün. Lütfen. Bir on like'ınızı alırım ha. on like yapın. Hmm. Evet, on like yapın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm yanaklarınızdan bakın.
Öpüyorum yanaklarınızdan. Bye. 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 Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Bacım da bye bye diyor. Hepimiz bye bye. Görüşürüz.